Üçüncü olağan kongremize hoş geldiniz. Yapılan ilçe kongrelerimizin ilçelerimize, ilimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Şu ana kadar bize ulaşan bir tane liste var. Tek listeyle e, kongremize devam edeceğiz.
Şunu bir gerçek olarak söylemek istiyorum. Önümüzdeki otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde bu iç kazaların sonuçları ortadan kaldırılarak ve herkes birlik beraberlik içerisinde yine on iki belediye başkanlığını Cumhuriyet Halk Partisi'nin alacağından çok eminim. Çünkü bu coşku ve heyecan onu bir kere daha gösteriyor arkadaşlar. Ben şunu söylüyorum, bir şey yapma şansınız yok. on yedi yıldır iktidarsanız Türkiye'ye ne yaptınız, Kapaklı'ya ne yaptınız? Bunu söylemek lazım. Türkiye'de bir iktidar var. Ama adım adım iktidardan düşmeye namzet bir iktidar var. Bunlar da bunun telaşı içerisindeler. Her türlü yerel yönetim anketleri, her türlü, e, çalışmalar görüyor ki Türkiye'de A K P iktidarı artık Türkiye'yi yönetemez hale gelmiştir. iki bin yirmi dört seçimlerinde mevcut şu anda yedi milletvekilimiz sekize çıktı, adayımız dokuz olacağına da eminim. dokuz milletvekiline gireceğiz. Önce bunların üzerine çalışacağız. Ama şu bir gerçek, ne Kapaklı'da, ne Ereğli'de, ne Süleymanpaşa'da, ne Hayrabolu'da kaybettiğimiz yerler kesinlikle, kesinlikle yapılan çalışmalarla Cumhuriyet Halk Partisi bayrağı tekrar o belediyelerde dalgalanacaktır. Bundan şüpheniz olmasın arkadaşlar.
Kapaklı İlçe Kongremizin Kapaklı'mıza, Tekirdağ'ımıza, ülkemize hayırlı olmasını ve gerçekten hepimizin özlemini duyduğu huzur ve refah dolu günlere vesile olmasını diliyorum. Aynı duyguyla burada da kazananın kaybedenin olmadığı bir seçim yapıyoruz. İster iki aday olsun, üç ay aday olsun. Önemli olan hak, hukuk, adalet mücadelesini en güçlü bir şekilde verebilmek. Demokrasi demek aklımıza her geleni, her düşündüğümüzü kamuoyunun önünde söylemek değil, basının önünde söylemek değil, demokrasi bu değil. Bizim bir parti işleyişimiz var, örgütsel bir işleyişimiz var. Eleştiriler olacak, yarışmalar olacak. Gayet doğal bir şey bu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu hep oldu, hep de var olacak.
Değerli arkadaşlar, Kapaklı acaba genel hizmetlerden Ankara'dan katkı alıyor mu? Çerkezköy alıyor mu? Saray alıyor mu? Ve diğer ilçeler alıyor mu acaba? Geçtiğimiz günlerde İktidar Partisi'nin vekili bugünlerde de çok sık buralarda geziyorlar. Ama gezdikleri yerler ise sadece ve sadece devlet kurumları.
Vatandaşın arasına çıkmıyorlar. Vatandaşla kucaklaşmıyorlar. Sadece bürokratlarla kucaklaşıyorlar.
Çerkezköy ve Kapaklı kongrelerimizde ilçe kongrelerimiz nihayete erecek. Delege seçimlerimizle başlayan bu süreç gerçekten de Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partililere yakışan bir olgunlukta devam ediyor.
on iki haftadır çalışıyoruz. Sizler de görüyorsunuz. on iki haftadır neler yaptık? Kısaca onu anlatacağım. Yaklaşık yirmi üç bin hektarlık Kapaklı'da aracımla altı bin üç yüz kilometre yol yaptım. Pınarça'dan Karlı'ya, Karlı'dan Uzunhacı'ya. Bu süreçte ister partimiz olsun, ister olmasın herkese ilgi sıktık. Yeni doğan bebekleri ziyaret ettik. Cenazelere katıldık. İnsanlarla her an beraberdik. Bugün burada tek listeyle karşınızdayım. otuz bir Mart'ta gerçekten sekiz bin beş yüz tane fark yedik. altı ay boyunca kendime gelemedim. Hep hastanedeydim. Bu yenilgi bizi çok üzdü. Ve iki bin yirmi dört yılında tekrar aynı yenilgiyi yaşamamak için şimdiden çalışmamız gerekiyor. otuz bir Mart sürecini incelemek üzere bir komisyon oluşturacağız. Sandık sandık, mahalle mahalle ve nerede hata yaptığımızı bulup bir rapor oluşturacağız. Ve iki bin yirmi dört yılında da inşallah hem yerelde hem genelde iktidar olmak istiyoruz.
Başkanım bir saniye.